Ben Rüzgar. Arkadaşlar bugün yeni bir tane oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün dünya patlatma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın diyerekten arkadaşlar videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu dünya patlatma oyununu herkes biliyordur. O yüzden çok anlatmayacağım arkadaşlar. Direkt oyunumuza başlayacağım. Buradan dünyamızı patlatacağız. İçinden geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir buz şeyiyle başlayalım. Buzumuzu bütün ülkelere boşaltalım. Arkadaşlar zaten siz bu oyunu biliyorsunuz çok önceden. Bu oyunu bir sürü kişi oynadı. Eren Baba'dır, Laz'dır falan. Herkes oynadı bu oyunu. Yani biliyordur. Benim ailem falan izliyorsa da onlar da bu oyunu bilmesi lazım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere Türkiye'miz var. Canım Türkiye'm. Canımın içi Türkiye'm. Evet arkadaşlar bugün dünyanın içinden geçeceğiz yani. Mecaz anlamda değil, gerçekten içinden geçeceğiz arkadaşlar ve size göstereyim. Evet şu an dünyanın içinden geçti ya. <laughs> Evet arkadaşlar şu an dünyanın içinden geçmiş bulunmaktayız. Evet bakalım. Karşı gözüküyor. Oha, karşı da gözüküyor. Bakın bu dünyanı bak tekrarlayalım. Bakın bu dünyayı temelli hızlı yok etmenin yolu ne biliyor musunuz? Bu dünyayı temel hızlı yok etmenin yolu güneşe sıkacağım. Dünya güneş patlayacak, hoppala sen de gideceksin arkada. Bakın şu an dünya patladı. Dünyanın soğukluğu derken aha dünyamızda gebermiş bulunmakta. Dünyamız meftadır arkadaşlar. <laughs> Mefta, mefta oldu dünyamız. Dünyamız gitti arkadaşlar. Dünya, dünya. Lambaları yakalım arkadaşlar. Daha iyi görüntü elde etmek için. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden başlatalım. Siz zaten bu oyunu biliyorsunuz. Güncelleme gelmiş. Eren Baba'da gördüm ben bunu, Eren'de.
Bayağı iyi şeyler var ama bu 7 level ne ya? Level koymuşlar oyuna ya. Ne güzel oynuyorduk eskiden. Level ne gerek vardı arkadaş? Ha? Level ne gerek vardı? Ben normal dünyamıza geri döneceğim. Dünyam benim canım dünyam. Arkadaşlar lan bu niye gitmiyor? Ha, böyleymiş. Şu an oyunu babaannemin telefonundan oynuyorum yani. Babaannemin telefonu da benden güzel telefonu var babaannemin. İki kameralı. Şöyle göstereyim size. Bakın. Pahalı bir telefon. O yüzden düşünmemeye çalışacağım. Bakalım. Bir tane tükürük atak. <laughs> Tam tamına. Burası Afrika. Ha, Afrika'ya tüh. Patladı. Oha, bu kadar alan nasıl gidiyor? Eskiden böyle miydi bu? Güncellemeler her şeyi güzelleştirmiş. Arkadaşlar çoğunuz Eren Baba'yı izliyordur. Bilmeyen varsa gitsin arasın YouTube'dan Eren. Eren Baba izleyin videolarını. Bundan serisi vardı Eren Baba'nın. Birkaç tane serisi vardı işte. Yeni şeyler gelmiş. Buradan işte görüyorsunuz solucan. Solucan bile böyle güzelleştirmişler solucan. Işık falan çıkartıyor. Aha. Diğer taraftan çıkıyor. Kafana bomba atayım mı lan? Ha, kafasına bomba atayım mı lan? Patlat. Uf. Öldü mü acaba? Niye ölmüyorsun ya? Baksana dünya nüfusunun yarısı gitti. 1 milyar kişi kaldı. 600 milyar gitti. Hala ölüyor. Ölüyor. Bir tane yer vardı ya böyle eskiden. Böyle korunaklı. Neredeydi lan o yer? Hah, buldum. Ben bu dünyada hep oynardım. Ben bu şeyi başlatmadan önce. 6. dakikada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Telefonumun süresi yetmiyor. Oo, yılbaşı da geldi. Hepinizin yeni yıllarını kutluyorum arkadaşlar şimdilikten. 2023'e gireceğiz. Yeni hayatlar, yeni başlangıçlar arkadaşlar. Yeniden her şeyimiz başlayacak. Ah, saldır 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 saldır. Oo, saldır saldır. Bütün sülaleyi öldür.
Aha. Upgrade geldi. Oo, top gelmiş. Bunun top hali gelmiş. Çok güzel. Tamam. Şimdi ben burada ne yapacaktım? Ha. Canavar yeri neredeydi? Ha. Buradan şu şeye geçerek ejderha attığımızda ejderhaya dönüşüyorduk. Hala var mı? Evet. Hala var. Lan nasıl oynatıyorduk? Uzun zamandır oynamıyorum. Aa! O çekirdeği patlatmışız. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. 6. dakikadayız arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın diye arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.